Ya grader gitti be ya. Grader gitti.
Grader orada. Abi kepçe iş yok şu anda. Grader orada çalışıyor şu anda.
Tamam, beni aradılar. Kepçe gönderdiler. Şey,
Aşağı bir tane kepçe var. Kepçe bir oraya gitsin o zaman.
Aşağı yemekten sonra gidelim.
Evet muhtarım, e, dünkü sel felaketinin ardından yaşananları anlatır mısınız? Neler oldu, kimler geldi?
Belediye başkanımız geldi, sayın kaymakamımız geldi, D S Genel Müdürümüz geldi.
Milletvekili.
AFAD milletvekillerimiz geldi. Yani herkes sağ olsun elini taşın altını koydu.
E, zarar tespit çalışması yapıldı mı?
Evet, yapıldı. Bugün de o zarar tespitleri tespit ettiler. on on beş kişinin zarar olduğu, tarlasını, arazilerini su bastığı öğrenildi. Çiftlerin şeyleri yazıldı. Hepsini ilgilendiler yani sağ olsun devletimize.
Kaç tane araç e, hasar gördü?
Bir tane cip, bir tane binek motoru, bir tane de romork zarar tespiti yapıldı. Bunlar bildirildi yani.
Bunun dışında on beş kişinin de arazileri.
Evet, arazilerin su giren, evlerin su giren, her, hepsinin yerinde tespit edildi.
Bu motoru kaybolan bulundu mu?
Bulunmadı.
Bir tane binek motor.
Evet, o kayboldu, o gitmiş suyla beraber gitmiş, hala da bulunmadı.
Nerede olduğu bilinmiyor.
Bilinmiyor.